Kanalıma hoş geldiniz. Kanalı lütfen takip etmeyin. Ederseniz başkaları da görür. Onlar da bunları öğrenir. Bu da sizin için sıkıntı çıkartabilir. Rakip artar. Evet, şimdi daha hızlı bir şekilde konuya gireyim. Konumuz Pandas. Pandas'ı işlemeye çalışacağız. Pandas eğitimi olacak. Tabii ufak bir eğitim olacak. Çok fazla detay olmadan ama pratik gerçeklerinde işe yarayabilir metotlar ve Pandas'ın genel kullanımı üzerine bir eğitim olacak. Eğitimin sonunda da kaç dakika sürerse 40 dakikada Pandas, 30 dakikada Pandas gibi bir başlığı olacak. Şimdi ilk başta Pandas nedir? Pandas bir data frame için bir kütüphanedir. Python'ın bir kütüphanesidir. Yani data frame şeklinde tablolar oluşturabilmemizi sağlar. Yani satır ve sütunlardan oluşan tablolar oluşturabilmemizi sağlar ve bunun içerisinde de birçok metot vardır. Veri analizi için kullanılır. Makine öğrenmesi, derin öğrenmede çok sık kullanılır. Oldukça önemli, kaliteli bir kütüphanedir. Altyapısı da NumPy'dir. Hızlı bir şekilde bunları geçtim. Şimdi bir kütüphaneyi nasıl yüklüyorduk? Import ile yüklüyorduk. Küçük yazacağız tabii. Import pandas as pd dedim. Ne demek bu? Pandas kütüphanesini çağır. Adını da pd de. Neden pd? Daha kısa olduğu için daha kısa kullanabilirim. Pd yerine istediğim her şeyi yazabilirim. Ama genellikle pd kullanılır. Bir de pip install falan var. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. O bunun içerisinde olmayan kütüphaneler için. Pandas zaten Python'la beraber geldiği için ekstra bir daha yüklememize gerek yok. Sadece çağırıyoruz. Evet. Şimdi bir data frame dedim. Kendimize bir data frame oluşturmamız lazım. Bunun için pandas yani pd yani şunu kullanıyorum. Nokta read dedim. Okuma. Read Excel dedim. Şimdi Excel bir dosya yükleyeceğim. Bu sol tarafa zaten ben dosyalarımı atmıştım. Birazdan kapatacağım şöyle. Şuradan attım. Upload dedim. Şuraya tıkladıktan sonra. Örnek çok zaman kaybetmeyeyim diye. Buradan Pokemon nokta xlsx bunu çağırdım. Bakın ilk data frame'im karşıma çıktı. Burada Pokemon'lar var, isimleri var, tipleri var, güçleri, müçleri, her şey burada var. Bu şekilde Pokemon'larımı çağırabildim. Neyle? Read exe ile. Bir de CSV çağırmak istiyorum. Pd nokta read CSV. CSV de çok veri saklanan bir metot, bir uzantı. Imdb nokta CSV dedim ve açıyorum. Bakın burada da filmlerin olduğu bir CSV dosyası açıldı. Oldukça basit. Şimdi bazen bunlar çok uzun gelebilir gözüme. Kısaltmak için şöyle head diyebiliyorum. Bu 5 tanesini alır. İstersem daha da kısaltmak için head 3 diyerek baştan 3 tanesini alabilirim. Kaç dersem o kadar alır. Güzel. Şimdi bir tane daha çağırmak istiyorum. Pd bu sefer hata alacağım. Read CSV şampiyon nokta CSV diye bir dosyam varmış. Bunların hepsini Kaggle'dan aldım arkadaşlar ben. Kaggle.com. Bakın burada şampiyonlukların olduğu bir data frame olması gerekirken çok bozuk çıktı. Çünkü CSV çok değiştirilebilir, böyle çok üzerinde oynanabilir bir format. O yüzden böyle bir hata aldık. Burada bakın ayırıcı olarak noktalı virgül kullanılmış ama default olarak virgül kullanılması lazım. Onu biz kendimiz dışarıdan girmemiz gerekecek bu örnek için. Delimiter dedim, noktalı virgül. Evet, bakın bu da açıldı. Yine buna da tail diyelim. Bu da sondan 5 tanesini alsın. Şampiyonluklarda son şampiyonluklar daha önemli. Evet. Şimdi birkaç tane metot öğrendik. Ne öğrendik? Read Exe ile Excel dosyasını çekebiliyorum. CSV ile CSV dosyasını çekebiliyorum. Head ile baştan alabiliyorum. Tail ile sondan alabiliyorum. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Bakın burada benim Pokemon'larım var. Şu Pokemon değişkenini bir kere daha oluşturup şunu bir değişken içerisine açacağım. Yani bu getiriyor ya ekran direkt. Ben bir tane değişken içerisine saklamak istiyorum. O yüzden ne dedim? Pokemon eşittir dedim. İstediğim şeyi diyebilirim yine burada. Evet, geldi bu değişkene. Şimdi bunu tekrar yazdırıyorum. Pokemon head 3 diyelim yine. Bir görelim ne var. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Pokemon'lar var. Burada bakın bir sürü Pokemon var. Şimdi ben bu Pokemon'lardan sadece Fire tipi Pokemon'ları almak istiyorum. Type 1'i Fire olanlar. Yani tipi Fire olanlar. Şimdi böyle bir durumda önce bu Type 1'e ulaşmam gerekiyor. Nasıl ulaşıyorum? Herhangi bir sütuna ulaşmak için Pokemon'un içerisine ben burada Type 1 dedim. Yani sütunun ismini yazdım. Bakın o sütun geldi. Grass, grass, fire, rock bilmem ne gibi gidiyor. Şimdi ben burada bir NumPy'da da hatırlarsınız sorgu yapıyorum. Eşit eşittir. Yani eşit eşittir varsa bir yerde ya true sonuç çıkar ya false sonuç çıkar. Çünkü mantıksal bir operatör. Fire dedim. Alev. Bakın dördüncü Pokemon sadece Fire'mış. Bir de şurada 799. var. Aradakilerin hepsini göstermiyor tabi. Ne yaptı? Eğer bir Pokemon'un Type 1'i Fire ise bunu true, değilse false yaptı. O zaman ben buna ateş diye bir tane değişkene eşitleyeyim bu filtremi. Bakın şimdi Pokemon'un içerisinde ben burada ateş dediğim zaman artık sadece ateş Pokemon'larını getiriyor. Bakın Fire 1'i ateş olanlar. Bunları getiriyor. Ama ben tip 1'i veya tip 2'si ateş olanları. Mesela tip 1'e diyelim ki işte başka bir şey olsun, taş olsun. Tip 2'si ateş olanları getirmek istiyorum. Yani Tip 1'inde veya tip 2'sinde ateş varsa getirsin. O zaman şöyle yapıyorum. Ateş 2 diye bir tane değişken oluşturuyorum. Aynı yukarıdaki gibi Pokemon'un içerisindeki bu sefer type 2 sütununu incele ve bunun değeri fire ise bunu al. Şimdi burada da diyorum ki bu ateş 2 olsun bunun değişkeni. Artık ateş veya demem lazım. Or. Ama Pandas'ın içerisinde or kullanamıyorum. Bunun yerine en son kullanamıyorum. Düz çizgi koyuyorum. Bu or anlamına geliyor. Buraya da ateş 2 dedim. Evet, böylelikle ne oldu? Bakın birincisinde veya ikincisinde ateş olanlar geldi. İkincisinde hiç ateş olan karşımıza çıkmadı. Şu an için. Ama olabilir yani, büyük ihtimal vardır. Nereden anlarız? Sadece şunu yapalım. Ha, ateş ateş demişim çünkü. Ateş 2, özür dilerim, benim hatam. Şimdi de bir hata aldım. Ateş 2, şunu okutayım. Bakın bunu değiştirdikten sonra tekrar okutmadığım için orada bir hata aldım. Evet. Şimdi geldi. Evet. Burada da bu şeylerim geldi. Toplamda 64 satırlık bir işlem içerisinde. Bakın burada 64 satırlık bir yapı gelmiş. Evet, bu bizim filtreleme işlemimiz. Aynı zamanda AND de kullanabilirim. Yani ben Dragon ve ateş Pokemon'larını getirmek istiyorum. Yani Type 2'si Dragon olacak, Type 1'i ateş olacak. Bu sefer nasıl yaparım? Şunları kopyalayayım hızlı olsun diye. Ateş tamam. Bir de Dragon'a ihtiyacım var. Dragon diye bir tane filtre yazıyorum da buraya istediğimi yazabilirim. Yani o benim verdiğim değişken ismi. Dragon dedim. Evet. Şimdi Pokemon'un içerisinde ne diyorum? Ateş, bu sefer V diyorum. Hem ateş olacak, ikincisi de Dragon olacak. Ateş ve Dragon dedim. Evet, sadece bir tane böyle Pokemon varmış. O da bildiğimiz Charizard Pokemon'uymuş. Normal Charizard öyle değil mi? Yok, o Flying olarak geliyormuş. Tamam. Evet. Gayet mantıklı gibi görünüyor. Şimdi bir metot daha öğrenelim. O da Pokemon'un içerisindeki info dedim. Pokemon ne benim burada? Data frame'im. Yani bu tablomdu ya. Bakın buradaki data frame'deki veriler gösteriyor. Kaç tane sütun var? Sütunların isimleri ne? İçerisindeki aldıkları veriler neler? Kaç tane satır var? Bunların hepsini buradan görebiliyorum. Şimdi mesela ben şöyle bir şey istiyorum diyelim. Bir de sayısal bir şey yapalım. Speed'i, hızı yani burada 120'nin üzerinde olan Pokemon'ları getirmek istiyorum. O zaman şöyle bir değişken oluşturuyorum kendime. Hız 120 eşittir Pokemon içerisinde neydi? Speed'ti değil mi? Speed sütununu al. Bunun değeri 120'den büyük olanları hız 120 içerisinde sakla. True veya false olarak. Sonra da Pokemon'un içerisine hız 120 diyerek bakın hızı 120'den fazla olan bütün Pokemon'lar geldi karşımıza. Bu da yine güzel, kullanışlı bir metot diyebiliriz.
Şimdi başka ne yapabiliriz? Mesela ben şunu öğrenmek istiyorum. Kaç farklı type varmış? Yani bug varmış, normal varmış, psychic, ghost, elektrik, kaç farklı type var ve bu type'ların ismini öğrenmek istiyorum. Onu da şöyle yapıyorum. Şimdi Pokemon dedim. Yine niye? Data frame'im. Ana dosyam Pokemon. Pokemon'un içerisinde type'ı öğrenmek istiyorum ya. Type 1 dedim. Type 1'in kaç farklı şekilde olduğunu burada unique metodunu kullanarak bakın burada getirebiliyorum. Burada birbirinden farklı olan bütün tipler buraya geldi. Bunun sayısını öğrenmek istersem de len fonksiyonu içerisinde bunu çok kolay bir şekilde öğrenebilirim. Bunu aldım len fonksiyonu içerisinde 18 farklı Pokemon cuk varmış. Şimdi fena değil. İlerliyoruz. Şu şampiyon içinde bir şeyler yapalım şimdi. Burada da bir parametre yapalım. Şöyle parametre ne? Evet, şampi diye bir değişkene atamak istiyorum bunları. Atadım. Yine şampi dedim. Burada da arkadaşlar şampiyon olan takımlar var. Hangi yıl hangi takım şampiyon olmuş. Burada bunu görebiliyorum. Şimdi burada mesela işte Beşiktaş, Fenerbahçe falan, genelde Beşiktaş şampiyon oluyor. Olmasa da hakkımızı yiyorlarsa olmuyordur. Şimdi biz bunları görebiliyoruz. Ben burada mesela istediğim herhangi bir yılda kim şampiyon olmuş bunları görmek istiyorum. Şunu biraz küçültüyorum. Şampi head 3 dedim. Evet. Seçtiğim yıllarda kimler şampiyon olmuş bunları görmek istiyorum. Şimdi böyle bir durumda bakın bu yılı indeks yaparsak, yani ilk sıradaki eleman yaparsak bizim bu seçme işlemlerimiz daha kolaylaşır. Burada da seçebiliriz de burada daha kolay, birden fazlalarda falan daha kolay seçeriz. Yani ben bunu ana satır olarak yapmak istiyorum. Bunlar da tekrar eden eleman da olmadığı için bunu indeks yaparım. İndekslerde tekrar eden eleman olmaması çok avantajlıdır. Yani 1960'ı birden fazla kez kullanamayız gibi. Zaten 1960'ta bir tane şampiyon oluyor. Bir kere var. O yüzden bunu indeks olarak kullanabilirim. Nasıl indeks haline getiriyorum? Şampi içerisindeki burada metodu unuttum. Set index diyorum ve içerisine year dedim. Evet, bakın artık ne oldu? Bu arkadaşlar yıl bakın burada buraya geldi. Bu indeks oldu. Şimdi bunu x değil yine şampini kendisine eşitledim. Şampi eşittir bu dedim. Evet, şimdi şampi 3 diyelim yine. Şampi head 3. Tamam, kafadan 3 tane getirdik. Şimdi şampi nokta loc location demek oluyor. Iloc da sayısal lokasyon. Iloc dedim mesela. Iloc 0 dersem eğer, bakın sıfırıncı şampiyon, yani ilk şampiyon. Sıfırdan başlar ya sayılar pay yazılımlarda. Bu geldi. Şimdi log 0 dersem hata alırım. Böyle bir değer yok çünkü. Log buradaki değer varsa kullanılıyor. Sırayla değil yani. Bunun sırası önemli değil. Adı ne? Bu ne? 1959. Buraya ben 1959 desem bakın geldi. Gayet güzel bir şekilde. Peki 1960 da dedim yanına. Bakın hata aldı. Peki ben bunu nasıl düzeltirim? Evet, bakın şimdi geldi. Niye? Eskiden bir data seriydi yani böyle yan alt alta gösteriyordu. Bunun data frame olması için iki tane köşeliğe gerek var. Her zaman çünkü iki boyutlarda iki tane köşegen şey vardır. Bu köşeli parantez. Bakın bu şekilde istediğim gibi bunu yapabiliyorum. 1960, 1961 sırayla olmasına gerek yok. 1999 gibi. Evet. Peki mesela sondan 5 şampiyonluğu almak istiyorum. Bunu nasıl alacağım? Şampi bak burada bakın yani iloc daha mantıklı. İloc dedim. Burada indis yapılarını kullanacağım. Şu ne işe yarıyordu? İşte bir aralık belirlerken kullanıyorduk değil mi? Mesela ne olsun? Eksi mesela şöyle yapalım aslında. 3 dedim. Üçüncü takımı getiriyor. 3 ile 5 arası dedim. 3. ve 4. yıl. Sonra şöyle dersem eksi 1 dersem evet, en son kim şampiyon olmuşsa onu getirir. Burada en son 2018 var. En son Beşiktaş şampiyon oldu geçen sene bildiğiniz üzere. Evet. Peki eksi 1'den böyle dersem bu şekilde ikili getiriyor. Peki eksi 1'den kaça kadar diyelim? Eksi 3 dersem burada bir hata mı aldık? Dın dın dın. Şeyi kurayım. Eksi 1. Tamam. Buradan da ne olsun? Şimdi oldu mu? Evet. Tersten yaptım. Tersten sayınca. Eksi 1'den eksi 5'ten eksi 1'e kadar. Eksi 5 burada daha küçük bir sayı ya. Burada son şampiyonluklar karşıma çıktı. Şunu yaparsam eksi 5'ten şu eksi 1 yerine şunu da koyarsam sonuncu da gelir. O eksi 1'inciden sonrasını saydığı için ikinci dahil değil ya hiçbir zaman. Onu söylememiş olabilirim. İkinci dahil değil. Buradan buraya kadar dediğimiz zaman ilki dahil, ikincisi dahil değil.
Tamamdır. Şimdi bu örneği de ben daha önce de kullandım eğitimlerde. O yüzden hoşuma giden bir şey vardı. Onu göstermek istiyorum. Şimdi şampi dedim. Bakın şimdi normalde şurada mesela Beşiktaş şampiyon olmuş. Burada şuradaki bu sıra kazanılan maç, berabere kalan biten. Yani kazanılan 3 puandır. Berabere kalan da 1 puandır ya. Mesela Beşiktaş burada 22 galibiyeti var. 66 puan. 12 de buradan almış. 64, 84 puan olması lazım. Niye böyle 56? Ha, bu sondan geliyor. Şöyle benim data frame'im nereye gitti? Ha, tamam. Evet, şuradan hesaplayalım. Mesela Beşiktaş burada 23 maç kazanmış. 69 puan. 8 puan da beraberlikten almış. 77 puan. Doğru. Ama az önceki hesapladığımda mesela Beşiktaş burada 29 maç kazanmış. 3 puandan çarparsak kaç ediyor? 87 puan. 7 de buradan 94 puan olması gerekiyor. Ama puanı 65. Niye? Eskiden arkadaşlar galibiyet 2 puan, mağlubiyet ise 1 puandı. Galibiyet 2 puan, beraberlik ise 1 puandı. Mağlubiyete puan yok tabii ki. Şimdi ben bunları da mesela diyelim ki analiz yapacağım, karşılaştıracağım falan. Böyle olunca biraz sıkıntılı oluyor. Buradaki alttaki veriler farklı hesaplanmış, üsttekiler farklı. 1960 yılında galibiyet 2 puanmış. Ama sonra 1 puan olmuş gibi. O yüzden ben bunu değiştirmek istiyorum. Yani hepsini gerçek puana çevirmek istiyorum. Şu anki sisteme göre hesaplansın istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Şimdi ne dedik? Şampi, şunu şampi head 2 diyelim. 2 tanesi kalsın. Yukarıda da işlemleri yapalım. Evet, altında. Şimdi ne dedim ben? Galibiyet çarpı 3 puan. Şampi. Bu galibiyeti nasıl alırım? Galibiyet sütunu won. Evet, çarpı 3 diyorum. Vektörel çarpabiliyoruz. Bunu parantez içerisine alayım. Artı beraberlikten de 1 puan. Şampi drawn diyelim buraya da. Çarpı 1. Aslında 1 dememize gerek yok da tekrar bakarken aklımızda kalsın diye. Evet. Bu neye eşit olması lazım? Points'e eşit olması lazım değil mi? O zaman ne diyorum? Şampi içerisindeki points eşittir bu. Dersem eğer, bakın şampi head 2 dedim tekrar. Bakın mesela 60 yılında Beşiktaş 29 galibiyet almış. Ne dedik? 60 çarpı 18 artı 78 85. Yok, yanlış hesapladık. <laughs> Şunu bir hesaplayamadım. 60 3 kere 9 27 77 87 mi?
87. 7 daha 94. Bakın 94 puan. Artık gerçek puan tipine göre hesapladı. Yani değişmeyen sisteme göre. Bu da yine önemli bir yapı. Şimdi diyelim ki ben hangi sütunlarım var bunları görmek istiyorum. Zaten görüyoruz. Görüyoruz da bazen yüzlerce sütun olabiliyor. Veya onun yazılımın da onu görmesi gerekebiliyor. Böyle durumlarda da Shampy nokta columns dersem eğer kolonları getirir. Shampy nokta index dersem, Shampy nokta index dersem indeksi getirir. İçerideki verileri de hatırlamıyorum, sallayacağım. Shampy nokta data değildir. Shampy nokta, unuttum ya. Evet, bak gerçekten unuttum, nasıl unuttum. Şimdi devam ediyorum. Yeni bir metotla yapalım. Evet, şunu yapalım. Şimdi yine bu sefer üçüncü formatımı getireyim. Evet. Neredeydi o? IMDb. imdb.csv. Bunu alalım bu sefer. Evet. Şimdi bakın burada da ne yapıyorum? Buna da IMDb dedim. Ve karşıma çıktı. Şimdi ben bunun içerisinden bir yazdırayım yine. imdb.head 3. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Mesela country'si Turkey olanları falan seçebiliriz öyle böyle. Rating value'su Burada rating value diye bir şey var. Puanı. Kaç puan aldı? Evet. Mesela bu aldığı puanı 5'ten yukarı olanları almak istiyorum. Ama şurada nasıl 5'i hesaplayacağım ki, değil mi? Şimdi burada çünkü yazarken böyle 1.6 demiş, sonra slash 10 demiş. Bunu önce bir işleyebileceğim sayılara çevirmem lazım. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. IMDb nokta head değil. IMDb nokta değil. IMDb içerisinde IMDb rating dedim. Şimdi rating gelmedi. Rating kafam hala şu sette ya. Nasıl alacaktık o datayı? Unuttum. Nokta str nokta replace dedim. Evet, şimdi ne yapıyorum? İki tane parametresi var. Str replace ile alacağım ben bunu. Değiştireceğim. Ne demek istiyorum? Bakın normalde 1.6 slash 10 geliyor ya. Slash 10'u hiçbir şeyle değiştir dedim. Bunun içerisinde.
Bugün benim hata günüm ya. Evet, hayır. Ne diyor? Sadece diyor string verilerde kullanılabilir diyor. Bunun içerisinde başka veriler de var. Yani burada sayı olmadığına eminiz gibi. O yüzden burada şimdi aslında başka bir metot daha kullanacağız. Bu burada kalsın bir. Ben bunu bir yorum satırı haline çevireyim. Şimdi çeviremiyoruz hepsini diyor. Niye çeviremiyor? None var çünkü bakın. None gibi veriler olduğunu düşünüyorum ben bunun içerisinde. Buradaki none'ları düşürmem lazım. Hatta bütün none'ları düşürmek istiyorum. Imdb nokta drop na dersem bütün na ve nan değerlerini kaldırabilirim. Evet, bakın kaldırdım. Bunu tekrar imdb'ye eşitliyorum. Evet, imdb eşittir imdb drop na. Na'lar olmayan halde. Bu çok önemli metot. Daha sonra da bunun içerisindeki bu slash on'ları evet, yani slash on'ları diğerine çevireyim dedim de ben burada başka bir hata yaptım herhalde. IMDb rating alırken bir hata mı yaptım? Şöyle yapayım. Şunu bir daha kopyalayayım. Str.replace doğru metot. Şöyle yapacağım. Yok, doğru. Str.contains desek metodum doğru ya. Başka benim acaba bilmediğim verim var içerisinde. Bakalım str. Şu veriyi bir aldık. Böyle veriler çıktı. Şimdi ben bunun içerisindeki unique verilere bir bakalım. Str unique dedim. Gayet her şey ha yapmışım zaten. Çevirmişim. Çevirince bir daha çeviremedik. Tamam. Zaten çevirmiş. Slash'ları falan götürmüş arkadaşlar. O yüzden ben herhalde hata aldım. Yani şu an bütün veriler bu şekilde. İşte 8.8, 8.7. Bir daha bir daha çevirmeye çalışıyormuşum. Tamam, şu an için güzel gibi. Şimdi bunlar farklı veriler. Bir baktım acaba bizim işimize. Ancak bunların tipi hala şey değil. Bir integer şey veya float değil. Yani sayısal bir ifade değil. O yüzden buraya as type dedim. Type'ını çevireceğim. Float dedim. Evet, şimdi bunu gerçekten de kullanabileceğim bir tipe çevirdim. Artık istediğimi yapabilirim. Ne diyorum? IMDb içerisinde ki IMDb ratingi büyüktür 7 olan benim standardım 7. Buraya da 7 puan diye bir değişken oluşturdum. Evet. Bunları aldım. Bu ne? 7'den büyük olanlar true, olmayanlar false. Büyük eşittir de şöyle yapılıyor. Büyük eşittir yapalım. Şimdi IMDb içerisinde 7 puan filtresini kullanırsam puanı 7'den büyük olan filmler gelecektir. Bakın geldi.
Bu şekilde karşıma çıktı. Zaten burada yapılmışım varmış. Evet, ben buna yapıp burada değiştirmeye çalışmışım. O yüzden az önceki fark çıktı. Neyse, sağlık olsun. Evet. Bunu da karşımıza getirdik. Şimdi başka bir şey daha yapalım. O da şunu yapalım. Şimdi bakın, burada aktörler var. Bu aktörler ama böyle virgülle ayrılmış. Yani ben eşittir diyemiyorum mesela Brad Pitt derken. Ben bunun içerisinde Brad Pitt varsa çağırsın diye bir işlem yapmak istiyorum. Yani istediğim aktörü çağırabilmek istiyorum. Onu nasıl yapacağım? IMDb head 3 diyeyim. Tekrar göstereyim. IMDb head 3. Şimdi bakın, actors'un içerisinde benim istediğim aktörün ismi bile olsa gelsin istiyorum. Yani sadece soy isim olmadı. Bakın, burada da contains yani içermek kalıbını kullanabiliriz. IMDb actors dedim. Nokta str. Str string metotlarını kullanmamı sağlıyor şeyin içerisinde. Str nokta contains dedim. Bunun içerisine mesela ne diyelim? Angel dedim. Angel dedim. Bak, ikinci de şurada Angel'ı görmüştüm. Nerede Angel? Angel, Angel, Angel. Evet, burada bakın o true yandı. Diğerleri false yandı. Bunu da IMDb içerisine alırsam tekrar ne olacaktır? Veya bunu yine aynı her hep yaptığımız gibi yapalım. Kelime olsun mesela. Aradığımız kelime. Daha sonra da IMDb içerisinde kelime dedim ve karşıma içerisinde Angel geçen, bakın Angela, işte Angela, Angelo falan filan bütün Angel'lar geldi. Şimdi buraya Brad Pitt dersem, doğru yazdıysam eğer, bütün Brad Pitt'ler gelir. Bakın, Brad Pitt filmlerinin hepsi geldi. World War Z, bunu biliyorum. Şimdi bu da str contains yapısı arkadaşlar. Şimdi burada yaptık mı? Tamam. Şimdi son olarak böyle bir şeyi fonksiyona, yani bunu fonksiyona dönüştürebilir miyiz? Bunu yapmak istiyorum. Şunu yine kısaltayım. Direkt fonksiyon aktör getir diye bir tane fonksiyon oluşturalım. Ve onu çalıştıracak fonksiyonu yazalım. Yani aktör getir dedim. Onun içerisinde istediğim ismi yazacağım. Hangi isimse o getirecek sürekli. Her seferinde bu kodla uğraşmayacağım. Yani bir fonksiyona dönüştürelim. Def dedim. Aktör getir. Fonksiyon def ile tanımlanıyor. İçerisine de aktör yazdım. Şimdi burada ondan sonra da ne yapıyorum? Aslında şu şeyi kullanıyorum. Kelime eşittir IMDb içerisindeki actors. Dın dın dın. Fırlattı beni bir yere. Ne kadar çok tuşa bastıysam. IMDb içerisindeki actors nokta str nokta contains, buraya da işte aktör. Bu kullanıcının girdiği kelimeyi buraya yerleştireceğim. Sonra da df olsun adı. IMDb içerisindeki kelimeyi filtrele. Sonra da return df'de.
Evet, aktör getir dedim. Buraya yazıyorum mesela. Tom dedim. Tom aktörlerini olduğu data frame'i getiriyor. Bakın, her yerde Tom var. Bunun gibi. Evet, şimdi ben bu aldığım şeyi de en son Excel formatında kaydetmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Mesela bunu bir data frame'e eşitleyeyim. Mesela kayıt olsun. Kayıt eşittir bu Tom olsun. Evet. Bu sefer de kayıt nokta to Excel diyorum. Sonra da ismini Tom diye nokta xlsx diye kaydetsin. To Excel metodu da burada herhangi bir data frame'i Excel olarak kaydediyor. Nereye kaydediyor? Yine buradaki klasörüme bakın, Tom geldi. Evet, Pandas'ı öyle kısaca temel fonksiyonları halinde metotlarıyla anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.